Empires serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
And keep our men in the redoubt.
En son esirlerimizi kurtarmıştık. Köylülerimize esir almışlardı. Onları kurtardık. Yeni görevimiz tepedeki tabyayı korumak. Bu alanı korumaya çalışacağız. Bunun dışında sanırım şurada bir bölgemiz var. Evet. Aa, bayağı güzel. Kurulu bir çiftlik.
I'm ready. Right.
Bunlar buraya başlasın. Burada ne var? Burada da yine böyle bir adamlarımız var. Bunları ağaca mı versek? Yani ağaca da ihtiyacımız var ama şurada şey var oraya. Şurası da mı bizim? Burası da bizim. Her yer bizim.
What is your command? I'm going now.
Siz de et toplayın bari. Şimdi tabyamızı korumamız gerekiyor. O zaman demek ki bize saldırı düzenleyecekler. Askere ihtiyacımız var bunun için. Bakalım şundan biraz bir tık çıkartalım. Neler yapabileceğiz başka? Level atlayamadık. Ticaret çağındayız. Benim biraz halka ihtiyacım var. Çünkü hani acaba gerek duyar mıyım ya?
More soldiers if we're going to hold off the British.
Deniz kuvvetlerine ihtiyacımız var. Bu arada 3 dakikalık mesafedelermiş.
Help me.
Bu arada da öyle bir altyazı geldi. Onu kaçırmayalım. Level atladık mı? Level atladık. Ne ihtiyacımız var? Aslında çok şeye ihtiyacım var ama şu an şimdi ne kadar bir orduyla saldıracaklarını bilmediğim için.
What can I do?
Oduna ihtiyacım var. Okey.
Yes. Right.
Yes, odun topla lütfen.
British troops have been spotted in Boston. They'll be here any minute.
Bir tane bir deniz bosunda görüldü diyor. Çok hızlı geçti. Hani baktım ama göremedim. Öyle bir durum var. Acaba direkt oraya mı saldıracaklar yoksa önce buralara mı gelecekler? Bir tüm askeri bir konuma sıçmak için diyor. Tamam.
What can I do? I'll do it.
Okey.
Help me.
Ben de oraya tattım. Lan hayır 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 hayır. Ben bunlara yanlış komut verdim.
Can I do? Keep some men in the redoubt. If the British take control of it, we've lost.
Tabya'da biraz asker bulundur. <clears throat> Eğer ele geçirirlerse işimiz zor dedi.
Yes.
Yani o kadarını anlayabildim en azından. Evet. Şimdi buraları biraz yavaş geçiyor. Çünkü bir tık eğitime ihtiyacımız var. Level atladık. Hemen Şöyle yüzerlikten ne veriyor? Odun, altın ve yiyecek. Bundan istiyorum abi. Bu benim işime yarayacak çünkü. Atlılar.
Oh nahò:ten thowa kahtentión:he kahtentión:he.
Atlılar siz şu tarafa gelin.
Rohsà:ten hánioke. Oh nahò:ten?
Sizler burayı korurken sizler iç hatta kalın.
Hánioke. Hao' ki'. Thowa kahtentión:he.
I'm ready. I'll do it.
The British are coming, across from Boston Harbor.
Okey.
Steady, men. We've got to hold on to the redoubt.
Aa. Bir saniye. Denizden geliyorlar. Okey. Benim çok acil deniz kuvvetleri kurmam lazım. Ha, bıraktı bir birlik gitti. Tamam. Ufak bir birlik bıraktı ve gitti. Ben herhalde şunlarla onları hallederim diye umut ediyorum.
Oh nahò:ten thowa kahtentión:he. Kheia'wenthóhsere.
Bu arada. Neredeyim ben? Ha.
Yes?
Sizler çok acil benim bina limanı.
Right.
Burada mevzular başladı ve ikinci birlik geldi o arada. Tamam. Güzel. Bunlar devamlı böyle bırakıp bırakıp gidecek. Benim denize bir seri dizmem lazım ki onların saldırılarını engelleyebileyim. İlerliyorlar.
Hao' ki'.
Yiğitlerim benim.
Katerióhsere.
Aynı zamanda bir saniye. Rıhtım inşa edildi mi? Rıhtımımız nerede bizim? Burada.
What is your command?
Lütfen odun toplayın. Ha, bunlar sürekli gelecek. Ano. Savaş konusu. Oo, yandık yandık yine ne yandık. Tamam. Level atladık. Asker istiyorum şu an. Askere cidden ihtiyacım var. Burada bir macera dönüyor. Atlılarım öldü. Tamam. Yenileri gelecek zaten. Level atlayabilecek seviyedeydim, atlamadım.
Hao' ki'. Thowa.
Sizler de lütfen buraya. Bize orada devamlı bir saldıracaklar. Belli ki.
What can I do? I'm going now.
What can I do? Bunlar gelip bırakıp bırakıp gidecek. Okey. Çok iyi. Burada ben bol bol adam biriktirmem gerekecek.
I'm ready. Yes.
Lütfen odun.
Right.
3 yiyecek. Odun. Şimdi level atlamamız gelmiş. Hızlı çağda ayrıca bir Travus. 3 Travus. Abi ben çok hızlı çağ atlamak istiyorum.
Yes. I'm going now.
Ben odun.
A zera.
Aa Zeta. Sizler de buraya.
Kahtanchunhe.
Bu arada çıkardığım her asker buraya gelsin benim. Onun dışında bir tık daha asker basacağım. Heh, çağımız atlıyor. Hızlı ilerliyoruz. Bu güzel. Tamam, bunlar ufak ufak bırakıp bırakıp gidiyorlar. Şu anda bir problem oluşturmuyorlar benim için. Ama yemek durumunu hareketlendirmek için bir denizci üstü, yani daha çok balıkçı kurmam gerekiyor.
What can I do? I'll do it.
Buralar direkt kendiliğinden açılıyor şeyden dolayı. Aa, 2-2 gelmeye başladılar. Tamam.
Hauki. Hanyogi.
Ben şu an burada yerel halkı daha çok tercih ediyorum. İşime yarıyor. İşin açıkçası. Odun. Neden alamadım? Ha, basmışım. Tamam.
Yes?
Kanolarımız hazır mı?
I'll do it. I'm going now. Right.
Size balık bulmak lazım değil mi?
I'll do it. I'm going now. Right. I'm going. Right. I'm going now. Right.
Heh, balık toplayabilirsiniz artık.
I'll do it.
Yine oduna ihtiyacım var benim. Abi niye bu kadar çok oduna ihtiyacım var?
Hauki. Kahtanchunhe. Hanyogi. Towake.
Arkadaşın özelliği ne? Rıhtım. Ha, bunları inşa edebiliyor. Ara. Tophane. Ha, bir tane hara kuralım şuraya. Hadi bakalım.
Kahtanchunhe.
Tamam. Bunun dışında burada hala saldırılar devam ediyor. Etsin. Bunlar benim için güzel, güzel, güzel. Kazanmaya devam. Ay ay.
Biraz asker basacağım. Orada biriksin. Güzel. Bu arada şeyi atlayamıyoruz. Hisar çağındayız. İki ordu daha geldi. Tam onlar yetişecek. Ha, siz burayı yok ettiniz. O derece. Bakalım sizin için başka bir şey bulabilecek miyiz? Bulamadık ama şurada var. Evet.
I'm going.
Buraya gelin abi. Güzel. Tertemiz. Heh, atlı çıkartabiliyorum. Kıdemli ejder. Böyle bir 5 tane çıkarsan bize. 8 tane de bundan gelsin. Bunlar neymiş? Balıkçı teknesi. Bakacağım ona. Ona bakacağım. Şu anda atlı çıkartabilmek benim için büyük avantaj. Savaş konusu. Böyle bir tane. Şöyle inşa etsin. Okey miyiz yanan oklara? Okeyiz. Tamam. Bir tane bir kanomuz oluşsun. Sonra savaş kanosuna ihtiyacımız olacak. Oo.
Azera.
Gelin bakalım.
Kahtenchuhe.
I'm ready.
I'm ready.
I'm going now.
Güzel. Bakalım başka. Güzel. Şunu da level edelim. Şu an çağ atlayamıyoruz. 7 dakikamız var. 7 dakika daha korursak büyük ihtimalle görevimiz tamamlanacak. Ben daha yeni gördüm. Şurada yazıyormuş arkadaşlar. Görevin alt üstünde hemen yazıyor. Bize bol bol saldırı gelecek 7 dakika boyunca o zaman. Tamam, problem değil. Onu çözeriz. İyi de bundan hiçbir şey olmaz ki, ben sana söyleyeyim. Yani bu
Ohnaho toage.
en fazla karşı adalara adam taşırız.
Hanyogi kahtenchuhe.
Şöyle gelin bakayım.
Hanyogi toage.
Ha, belki şöyle bir şey yapabilirim.
Kahtenchuhe. Hanyogi. Kahtenchuhe.
Tamam, sen onu kovala bakayım. Oyun sonuna kadar onu öldürürsen aferin sana. Yiğidim aslanım. Biraz daha atlı alacağım.
Şuradan bir level alalım. Alalım. Lütfen. Buradan da ruh ilacı. Bizim için avantajlı şeyler. Burada bir şeyler oluyor. Ha bize <laughs> o bayağı batıracaktı lan az kalsın. Aa çok enteresan. Dur bakayım. Adamların <laughs> gemisini batırırsak işin rengi değişebilir. Hani bir şey olmaz ama eğlenceli olur yani bizim için. Güzel güzel. 5 dakika kaldı. Ne yapıyor? Ya bakayım saldırabiliyor musun sen buna? Nereye gittin? Geliyor. Ha bayağı alev atıyorsun. Siz de gelin bakayım. Siz ne atacaksınız? Aha. Dur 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 dur. Oo. Bro sen nereden çıktın? At oğlum. At bir tane daha at. Yaparsın sen. Olmadı. Siz böyle gelip benim
Yes?
adamlarımı öldüreceksiniz ha. Helal olsun size.
I'll do it.
Bunlar da burada mutlu mutlu. Tamam 40 saniye. Bir ordu geliyor. Arkada bir ordu var. Değişik değişik olaylar. Ya şimdi şunlara hiçbir şey yapamıyoruz. Sömürgen saldırı altında. O da şeyden dolayı. Şimdi büyük gemimiz olmadığı için gelin abi hepiniz. Sadece şuna saldırın. Siz, ben unuttum bunları. Bunlar saldırmıyor ya.
I'll do it.
Ver abi şundan ver bana sen. Bakalım şunlar şunu yakabilecek mi? Şunu yakın ya. Tek istediğim o. Yakın.
General Miller's men are in place.
We've held off the British. Everyone fall back.
Zafer geldi arkadaşlar. Britanyalıların tabyamızı ele geçirmesine izin vermedik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın. Hoşça kalın.